Allah benimle oynamıyor, ben diye oynuyor. İşte şunu söylüyor, yani yıllarca ötende bir tanrı anlayışı ve idraki var. Onun zannında, onun hayalinde ya da onun kurgusundaki bir anlayışın ve idrakinle hayatı anlamış, idrak etmişsin. Allah'ın böyle bir derdi, bir kaygısı yok ki. Seninle niye oynasın ya da seninle ilgili bir tasarısı ya da şey olsun ki. O tam kendi varlığında bir ve bütün. O kadar tam ve bir ve bütün ki seni kendinden ayrı görmüyor. O kadar net ki bu duruşunda sana can olmuş. Ben dediğin ya da sen dediğin bilincin ta kendisi, canı. O olarak, kendin olarak, kendisi olarak oynuyor. Tüm varoluş diyor ki, tüm varoluştaki varlığım zatım ile oradayım. Sıfatım ile oradayım. Esmam ile oradayım. Efal ile oradayım. Ne diyorsunuz? Diyorsunuz ki kara bir gecede, kara taşın üstünde, kara karıncanın bile eyleminden, hareketinden haberdar. Bir yaprak bile kıpırdasa onun varlığını hisseder. Tüm bu şeyde, tüm bu dış dünyada onun hakikatini, onun özelliğini, onun zerredeki ikamını, kıyamını anlatıyorsun da kendi varlığındaki o derinliği niye kabul etmiyor, niye de sahiplenmiyor? Bırak ondan ayrı, gayrı bir varlığın anlayışını ve idrakini, evet, ben olarak oynasın. Bu muhteşem bir bilinç. Evet arkadaşlar, biz de bunu farklı bir şekilde nasıl ifade ediyorduk? Ben özünifadesiyim ya da Yaradan benimle ışıldar. Evet, Yaradan sen olarak hayatını ne yapar? Devam eder, yaşar. Zaten ayrı bir yaşam söz konusu değil ki. Yaşam dediğiniz şeyin tamamı Allah'a ait. Bunu böyle bir idrak etmek, farkındalığı oluşturmak müthiş bir şey. O zaman ne diyeceksin arkadaşlar? O zaman ben dediğin zaman ya da hakikat dediğin zaman bunu o diye işaretlemeyeceksin. Ben diye işaretleyip ve en yakın, daha da yakınlaştırabileceğin ne varsa işte o buradaki can öyle ifade etmiş. Allah seninle oynamıyor, sen olarak oynuyor. O kadar şey yapmış, bir bütünsellik ifade etmiş ki tam da nokta atışı yapmış. Muhteşem. Kim ifade etmişse kendisine teşekkür ediyorum. Oradaki yaşamın sonsuz sınırsızlığını ve Yaradan'ın tek ve net olduğunu çok güzel vurgulamış.